Bugün sana son bir gözyaşı bırakıyorum. İlk değil, korkma, son olacak bir emanet. Gitmeler çok zor olur ama gidiyorum. Baş harflerini yoldaş ettim hüznün. Kırık parçaları bohçamda kalbimin. Gölgeme refakat eden kuşlara yemin. Sana bu son sözlerim, artık gidiyorum. Bugün sana son bir gülümü veriyorum. Hani o solduğunda ben ölürüm dediğim. Avuçlarında ısıt, üşümesin benim gibi. Kurumasın çöl sıcaklığında tenim gibi. Çatlak dudaklarımda nice pınarlar gizli. Son busem dokundu ya yanağına gülümün. Solmayacak adım gibi biliyorum ve gidiyorum. Bugün sana son kez hayalimi sürüyorum. Adımı, tadımı, kokumu kazıdım bedenine. En güzel renkleri serptim o kuytu gözlerine. Yokluğum varlığımdan bir şeyi eksiltmez belki. Ama unutma, varlığımı Mecnun gibi arayacaksın. Topladım sana ait olan her şeyi, bende saklı. Kıpkırmızı mührünü vurdum sevdanın. Gidiyorum.